Herkese merhaba, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası Gaming kanalında yepyeni bir video ile huzurlarınızdayım. Videoya çok tatlı bir giriş yaptım ama videonun devamında o kadar tatlı olmayacağım. Bugün karşınızda QRD Gaming firmasının Nintendo Switch ve Nintendo Switch OLED modelleri için ürettiği bir gamepad'ini inceleyeceğiz. Şimdi bunu şöyle söyleyeyim. Firma beni buldu. Deneme için ürünü gönderdi. Ben buna para vermedim. Bunu açıkça söyleyeyim size. Ama bakacağız ne kadar güzel ne kadar değil. Her zaman olduğu gibi yine eşit bir şekilde kullanacağız. Bu arada ürünü Nintendo Switch Lite'da da kullanabiliyorsunuz. Ama Joy-Con olarak değil de Gamepad olarak eşleyip kullanabiliyorsunuz. Ama kullanabiliyorsunuz. Ama normal kullanım asıl amacı Nintendo Switch ve Nintendo Switch OLED'ler için. Yalnız bu ürün bana dün geldi. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız beni izlemişsinizdir. Etmiyorsanız da Instagram'da da Teknoloji Odası'nı takip edin lütfen. Bak paketin üstüne bak. Bak. Görüyor musun? Bunu gümrük sırasında hayvanın biri pençelemiş, içinde ne var diye kontrol etmek için. Ya ben seni doğuranın da
3,000 years later.
yani artık gerçekten bıktım. Ya bu kadar ama bu kadar geri zekalı olunmaz. Ben bu tür şeylerin kutularını saklamayı seven bir insanım. Neden? Arşivcilik huyum var çünkü. Adam içinden geçmiş ya. Bak harbi içinden geçmiş ya. Yani cidden cuk oturan bir cümle. Onun haricinde ben Gamepad'i beğendim. Şimdi gelin bir kutu açılımı yapalım. İçinden neler var ona bakalım. Kutuyu açmaya başlayalım. Şimdi önce de kutuyu tanıyalım daha doğrusu. 6 aksisli bir gyroskop var. Bu güzel bir şey. El hareketlerinize göre gyroskop yapabiliyorsunuz. Yani hareket ettirebiliyorsunuz. İkili titreşimli motoru var ve turbo fonksiyonu var. Turbo fonksiyonu ileride değineceğim size. 500 miliamperlik çift batarya var. Neden çift batarya? Çünkü iki tane Joy-Con olduğu için bunlar. Uyandırma fonksiyonu var. Birçok Joy-Con'da uyandırma fonksiyonu yok ama bunda var. Bu güzel bir şey. Ayrıca Nintendo Switch, Nintendo Switch OLED ve Nintendo Switch Lite ile uyumlu. Bunu daha önce de söylemiştim. Arka tarafına baktığımız zaman Hall Effect joystick var. Yani drift olma ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor bize. Tuşları ayrıyetten programlayabiliyoruz. Arka tarafta makro tuşlar var. 8 kolorlu, yani 8 renkli, kolorlu değil tabii ki de LED aydınlatması var. Şöyle bir çıkartalım bakalım.
Bu şekilde üzerinde bir koruma ile geliyor. Bu güzel olmuş. Zaten baksanıza temin güzel konuştuğum insanın pençesinin izi burada bile çıkmış. Adam bu olmasa bunu kıracak yani. Nasıl bir pençe kullandıysa avradını, anasını sevdiğimin çocuğu. Analoglar bozulmasın diye iki tane şundan süngerle geliyor. Güzel olmuş. Çıkartalım. Kullanım kitapçığı var. Bu önemli. Buna bakacağız. Şu var. Diyeceksin ki bu ne? Şu sökülüyor. Çıkarması çok kolay. Çıkartayım sizin için. Aha da çıkarttım. Aha da taktım. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde oynayabilirsiniz. Ben bunu değil de şunu tercih ederim açıkçası. Böyle daha rahat. Tuşlar büyük. Normal Switch'in Joy-Con'una göre. Şarj noktaları şuradan şarj oluyor. Type-C ile. Bunu istiyorsanız da böyle Pro Control olarak da kullanabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği de var. Arka tarafına çevirdiğimiz zaman titreşim motorlarının tuşları var. Menü tuşu var. Menü değil de bununla ayar yapıyorsun işte. Ayrıca çıkarmak için de Nintendo Switch gibi buradan bastırıyorsunuz. Şöyle ittiriyorsun. Çıkıyor. Gördüğün gibi normal Switch ile birebir aynı. Switch'in Joy-Con'larıyla aynı. Aynen bunun altında da pinler var. Bu şekilde bunu da çıkartıyorsun. Bunu da takıp kullanabilirsin. Şimdi gelin ağırlıklarına bir bakalım. Önce bir pozitif yanlarını konuşalım. 96 gram sol taraftaki, 96 gram sağ taraftaki. Adamlar milimetrik yapmış. O zaman Joy-Con'u kullanalım. Joy-Con'un kendi ağırlığı da 52 gram. Bu 96 gram. İki katı kadar daha ağır. Ama şöyle söyleyeyim. Ele aldığın zaman şu daha ağır hissettiriyor ya. Bu çok ilginç. Bu çok hafif geliyor eline. Şu daha ağır geliyor. Büyük ihtimal boyutundan dolayı ağırlık merkezi. Değil mi? 52 grama 96 gram abi, neredeyse iki katı ağırlığı var ama onu hissetmiyorsun. Şu daha ağır geliyor. Şimdi gelin bunu Nintendo Switch'e takalım. Nasıl eşleniyor? Ivır zıvır oyun performansı, onlara bakalım. Kullanım kitapçığına şöyle bir bakalım. Kullanım kitapçığı iki sayfadan oluşuyor. Ama bir tanesi Çince, biri Japonca sanırım. Evet, biri Çince, biri Japonca. Sağ taraf her zaman İngilizce. Şimdi tuşların ne olduğunu öncelikle gösteren güzel bir görsel var. Bu tatlı olmuş. Burada da Connection modu var. Birincisi diyor ki Nintendo Switch'in raylarını oturtun. Yani normal Joy-Con gibi taktığın zaman direkt eşliyor. Bu güzel. Ayrıyetten yan taraftaki yine Switch'te olduğu gibi şu tuşa bastığımız zaman da yine eşleme moduna giriyor. Oradan da yan yatırıp oynayabiliyoruz. Bunlar güzel. Arka tuş fonksiyonlarından bahsetmiştim. Menü tuşu şu M tuşu, menü diyorum ben buna. Aşağı doğru turbo fonksiyonundan bahsediyor. Şurada bir T tuşu var.
Şöyle şuradaki T tuşu. Buna basıp diğer tuşlara bastığınız zaman o tuşu böyle ardı ardına basıyor anlamına geliyor. Yani böyle ardı ardına basmak yerine tek seferde basmak yetiyor turbo modunda. Onu nasıl kullanacağınızı burada yazıyor. İşte makro programlamaktan bahsetmiş. Arka tarafta iki tane tuş var ya. Şu makro L ve makro R. Bunları nasıl programlayacağınızdan bahsetmiş. Ondan sonra ve en çok kullanacağınız şey aydınlatma ışığı. Onu da şuradaki T tuşuyla yapıyoruz. T tuşuna bastıktan sonra R3 ve L3'e bir kere basarsanız renk değişiyor. İki kere basarsanız mod değişiyor. Ondan sonra uzun basarsanız da hızı ayarlanıyor. Bakayım hızı mı? Yok. Aydınlanma şiddeti değişiyor. Bu şekilde ayarlar yapılıyor. Başka bir şey yok. Şimdi gelin bunu bir Nintendo Switch'imizde deneyelim. Çıkartayım ben Switch'imi. Joy-Con'umu çıkardım. Benim Switch'im şu anda açık bu arada. Uyku modunda sadece. Takalım. Taktım. Şu anda her ikisi de eşlendi. Şuradan Controllers'a girdiğimiz zaman buradan Change Grip Orders diyelim bakalım. Ne diyor? Çıkart önce diyor. Evet. Çıkarttım. Evet. Bakın tek controller olarak gördü. Bu şekilde takarsam çat dedi. Çalışıyor. Şuradan bir ayarlarına girelim Switch'in. Bakalım controller'lara girelim. Controller'da ben şöyle yaptım. Baktığım zaman Update Controllers dediğinizde orijinal gibi gördüğü için bir güncelleme yapmayı deniyor. Ama ondan sonra yapmıyor. Çünkü orijinal Joy-Con'lar gibi değil. Videonun burasına küçük bir kesik yapıp giriş yapmam gerekiyor. Cihazın yazılım güncellemesi var. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi size. QRD'nin ana sayfasını açtıktan sonra sağ tarafta menü var. Buradan Support ve Update'e giriyoruz. Bak burada uyumlu olan güncellemesi gelen cihazları görüyoruz zaten. Bizimki ne? QRD Stellar T5 ve T3. İkisine de geçerli bu. Firmware Update'e tıklıyoruz. Buradan yazılımı indiriyoruz. Ondan sonra bilgisayardan devam edeceğiz. Ne işe yarıyormuş? Mesela arka tuştaki makro tuşunu düzenliyormuş. Ondan sonra gyroscope fonksiyonu düzenliyormuş ve ghosting macro error'ı çözüyormuş. Nasıl yapacaksınız diyor. Yazılımı diyor bilgisayara kur. Ondan sonra USB'den kabloyu tak bilgisayarına. Şu gelen kabloyla takıyorsun. Ondan sonra bağlantıyı kurduktan sonra size ekrana ne yapmanız gerektiğini yazıyormuş. Ondan sonra ayrı ayrı her iki Joy-Con'u da güncellemeniz gerekiyor. Bunu da mutlaka yapın ki daha sorunsuz bir Joy-Con'unuz olsun. Şimdi büyüklük olarak abi güzel. Ele oturuyor. Onu baştan söyleyebiliriz. Ben oyun açtım galiba.
Şunu kapatalım. Şimdi bu benim orijinal Joy-Con'um. Şöyle baktığınız zaman şu kadarlık bir fark var. Ben videoda göstermiştim. Bunu böyle koyduğun zaman kendi başına duruyor. Bak arkasında hiçbir şey açık değil. Böyle koydum. Kendi başına da duruyor. Bunu bu şekilde destek olarak da kullanabiliyorsun. Şimdi tuş seslerini dinletmeye çalışayım size. Şimdi birazcık sesli olduğunu söyleyebilirim size. Ama oyun oynarken falan çok da belli olmaz. Şimdi ben şu T tuşuyla basılı tutarken şunların rengini değiştirmeyi deneyeceğim. Bak. Değişti. Hop. Bu arada ayrı ayrı renk verebiliyoruz ha. Bak basılı tuttum şu anda. Bak. Işığın şiddeti değişiyor. Basılı tuttuğumda. Öyle kalsın. İki kere bastım. Yanıp sönme modunu aldı. Ama bu şekilde basmak zor oluyor. Renk değişti. Tekrar bastım. Kapattı. Şöyle bakayım. Şöyle birer kere basalım, renklerini görelim. RGB oldu. Aydınlatabiliyoruz mu daha fazla? Fena değil. Hatta şöyle yapalım. Alexa, turn off bar light please. Böyle ışıklarını görelim, daha güzel olur. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, mor, turuncu. RGB işin içine girdiği zaman ışık şiddeti biraz düşüyor. Evet. Nefes alma modunu aldığımız zaman da böyle tatlı bir görüntüsü var. Şimdi bir de oyun performansına bakalım. Güzel mi değil mi? Her zamanki testim olduğu gibi Ninja Kaplumbağalarla bir test yapalım. Şimdi testi yaparken konuşmayacağım ve bunun tamamen oynarkenki seslerini dinleyin. Şimdi titreşim sesini biraz fazla duyuyorsunuz değil mi? Bak arka tarafta şurada bir titreşim modu var. Düğmesi var daha doğrusu. Buna bastığın zaman azalıyor. Şu anda en düşüğe aldım ikisini de.
Evet, en düşüğe aldığın zaman titreşim motoru çok ses çıkarmıyor. Gayet oynanabilir, güzel ve ele oturan bir gamepad olmuş. Ben beğendim açıkçası. Büyüklükte bu şekilde. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Şimdi benim gibi elleri büyük olan insanlar için şu tutuş yani gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Ürünün fiyatına gelirsek şu anda canlı olarak gösteriyorum size. Kendi sitesinde 2240 TL'lik bir fiyatı var. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu nasıl gelecek ülkeye? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Çok basit. Videonun açıklama kısmında satın almak için bir link bırakıyorum. O linkten aldığınız zaman hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan cihaz sizin tarafınıza gelecek. Merak etmeyin. Ve bu sayede de ürünü kullanabileceksiniz. Şimdi bu ürünün eksiği yok mu? Var. İçinden çıkan Type-C kablo tekli. Yani tekli ne demek? Bunu takıyorsun ya. Bunu da tutuyorsun. Alttaki Type-C'lere takacaksın şarj etmek için. Şunun ben iki kafalı olmasını isterdim. Bunu şarj aletime taktığım zaman iki tane uçla her iki Joy-Con'umu da şarj etmek isterdim. Ama maalesef kutudan çıkan kablo tekli. Yani bu bir negatif benim gözümde. Konuşacağım. Bunu ikiliye çevirmelerini rica edeceğim. Eğer ikili koyarlarsa bu da olmaz. Bu sorun da olmaz. Ama Switch'e takıp şarj etmeye çalıştığınız zaman Joy-Con'ları da Switch üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Ekstradan buraları kullanmanıza gerek yok. Bu da güzel olmuş. Ha, bunu nasıl kullanırsın? Mesela şunu çıkardın. Tamam mı? Böyle yan çevirdin. Oyun oynuyorsun. Tamam bak, çıkartır çıkarmaz bu arada birinci kontrolör olarak gördü. Bak. Direkt gördü, görüyor musun? Harika. Bunu bu şekilde oynuyorsun ya. Şarjı azaldı. Joy-Con'larda ne yapıyorsun şarjı azaldığında? Takıyorsun Switch'e şarj ediyorsun ya. Ya da bunların şarj istasyonları var. Oralara takıp şarj ediyorsun. Bunda direkt tak kabloyu Type-C deliğinden oynarken şarj etmeye devam et. Ha, şu çok konforlu olur mu şurası tartışılır ama adamlar koymuş abi yani daha ne anlatayım size. Ya da bunu şuradan kullanıyorsun ya da bunu böyle taktın. Şöyle kullanacağım. Bunu da çıkartayım. Bunu da taktım. Bu şekilde kullanacağım, tamam mı? Heh. Şarj etmem lazım. İşte ikili kablonun eksikliğini ben burada yaşadım. Y kablo denir buna. Y kablo olsa çok güzel olurdu. Buna taktığım zaman Her ikisini de şarj edebileyim ama maalesef çıkan kablo böyle. Benim gördüğüm tek dezavantaj bu. Aşırı derecede ışıklı olmaması, pavyon modu olmaması da bence hoş duruyor. Sadece analogların etrafına koymuşlar ve güzel duruyor gerçekten. O yönünü beğendim. Full size bütün tuşlar. Benim gibi koca elliler için güzel. Tutabiliyorsun. Şuraları avucunun içine giriyor. Yani gayet rahat. Güzel bir gamepad olmuş. Güzel bir controller olmuş. Ben beğendim. Onun haricinde şimdi benim elimde bununla birlikte bir sürü Joy-Con oldu Nintendo Switch. Eğer talep ederseniz bunu videonun açıklama kısmında yazın. Hepsini bir araya getirip güzel bir karşılaştırmalı video da yapabilirim. Artılarını, eksilerini hepsini birbirlerine olan şekilde konuşuruz. O yüzden yorumlar kısmında lütfen bunu atın. Tarif edin bana isteyip istemediğinizi. Ben de ona göre yapayım. Yani 2200 liraya bu alınır mı? Alınır. Orijinal Joy-Con'lardan çok daha ucuz ve Türkiye'ye de geliyor. O yüzden merak etmeyin. Rahat bir şekilde temin edip kullanabilirsiniz. Benim gibi büyük elliyseniz de harika duran bir gamepad olmuş. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmanızı rica ediyorum. Instagram adresimden Teknoloji Odası, oradan takip etmenizi rica ediyorum. Videoları likelamayı, kendi sosyal medya hesaplarınıza beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla, çevrenizle, dostlarınızla paylaşmanız da beni ayrıyetten çok şukela mutlu eder. Satın almak isterseniz de videonun açıklama kısmında link var. Tıkladığınız zaman sorunsuzca kapınıza kadar gelir. Videoyu şöyle kapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.